Şu anda içinde bulunduğumuz alan Atatürk Orman Çiftliği arazisi. Arazinin içinde bulunan hangarları değerlendirmek istedik. İkinci yüzyılında Atatürk Orman Çiftliği'ni gençlerle birlikte dönüştürmek için 3 gündür burada PlaceMaking Festivali yapıyoruz. PlaceMaking Festivali yeri dönüştüren ve yeri değiştiren bir felsefe. Dünyanın birçok önemli kentinde yapılıyordu. Türkiye'de ilk defa başkentte yapılıyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 100 sene önceki vizyonunu biz şimdi gençlerle ikinci yüzyıl vizyonuna taşıyoruz.
Hangarları yaklaşık 30-40 yıldır atıl bir şekilde durduğunu öğrendik ve burayı halka tekrar kazandırmaya karar verdik.
İlk gün 1000'den fazla kişinin katıldığı, çocuk atölyelerinin olduğu, konserimizin olduğu atölyeler gerçekleşti. Ankara'nın böyle bir yaşayan mekana ihtiyacı vardı.
İnsanlarla kent hafızası üzerine biraz daha yaratıcı yöntemler kullanarak konuşmayı hedefliyoruz.